Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım, umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not olmayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum, umarım hepsini beğenirsiniz ameli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanet edildiği bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seher aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizimle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.